Evet arkadaşlar merhaba. Bugün 6. sınıf MEB yayınları sayfa 93 ve 94'teki çalışmaları çözeceğiz. Tam sayılarla alakalı bir çalışma arkadaşlar. Hızla birinci sorumla sorulara başlıyorum. Birinci sorumuza baktığımızda aşağıda verilenlerin karşısına matematiksel ifadelerini yazınız demiş. Olumlu ifadelere artı, olumsuz ifadelere eksi, yani negatif olarak işaretlendireceğiz arkadaşlar. Hemen bakarsak aşağıdaki ifadelerimize. 20 TL kar olumlu bir ifade, kazanç olduğu için artı 20 ile ifade edildi. Deniz seviyesinin 10 metre altı, deniz seviyesi 0 kabul edilir arkadaşlar. Alt tarafı eksi, üst tarafı artı olarak gösterilir. 6 dediği için eksi 10 ifade edilecek. Üçüncü ifademe bakarsam 120 TL borç, bakın olumsuz ifade eksi demiştik. Kar artıyla borç eksiyle, yani eksi 120 ile gösterildi. Dördüncü ifadem 25 kilometre üstü. Bakın üstü dediğinde artı ile ifade edilecek. Eğer 6 deseydi eksi ile ifade edilecekti. 1500 TL zarar. Bakın zarar yine olumsuz bir ifade olduğu için eksi 1500 ile ifade edilir. Ne kar ne zarar. Bakın ne kar var ne zarar. Yani bu sıfıra eşit. İki ifade de yok. Yani artı bir kazanç da yok. Eksi bir kayıp da yok. Nötrse, yani hiçbir kazanç da yok, zarar da yoksa sıfır olarak kabul edeceğiz. 2000 TL gelir. Gelir olumlu olduğu için artı 2000 olarak aldık. Giriş katın 3 kat altı, bakın alt tarafta dediği için eksi 3 ile ifade ettik. 1000 TL gider. Gider olumsuz bir ifade. Kayıptır. O yüzden eksi 1000 ile ifade edilir. Sıfırın üstünde 30 derece santigrat. Sıfırın üstünde dediği için artı 30 derece artı 30 ile ifade edildi. Gördüğünüz gibi olumsuz ifadelere eksi, olumlu ifadelere artı olarak yukarı ifadeleri, üst ifadeleri artı, alt ifadeleri eksi olarak ifade ettik ve cevaplarımız bu şekilde çıkmış oldu. İkinci soruya geçtik arkadaşlar. Aşağıdaki sayı doğruları üzerinde boş bırakılan noktaları tam sayı değerlerini yazınız. Çok kolay bir soru arkadaşlar. Sıfırı bulduk. Sıfırın sağ tarafında artı sayılar 1, 2, 3 diye devam edecek. Başka yok zaten. Sol tarafında da eksi sayılar. Eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi 5, eksi 6, eksi 7, eksi 8 diye devam edecek. Gördüğünüz gibi zaten bazı sayıları vermiş. Sadece boşlukları doldurmuş olduk. Altındaki sayı doğrusuna bakarsam eksi 63 ile eksi 71 arası sırasıyla yazarsak eksi 64, Eksi 65, eksi 66, eksi 67, eksi 68, eksi 69, eksi 70 şurası ve eksi 71. Birazcık alan dar olduğu için arkadaşlar bende sıkışık oldu. Eksi 64, eksi 70 arasında sayılar yerleşti. Çok zor bir şey değil zaten. Rahatlıkla yapılabilirdi. Alt taraftaki sayı doğrularına baktım arkadaşlar. Alt taraftaki sayı doğrularına bakarsak eksi 101 ile eksi 105 arası yine sırasıyla eksi 102 aşağı doğru azalarak devam ediyor. Eksi 103, eksi 104 şeklinde devam etti. Yine buraya bakarsak eksi 10, eksi 11, eksi 12 diye devam etmiş. Eksi 13, eksi 14 olacak. Yukarıya doğru da eksi 10'un yukarısında eksi 9 var arkadaşlar. 1'in altında ne var arkadaşlar? 1'in altında 0 var tabii ki. 1'den aşağıda 0, yukarıda 2, 3, 4 diye devam edecek. 0'dan sonra eksi 1, eksi 2, eksi 3, buraya da ne gelir? Eksi 4. Bir yandaki ifadede 0'ın üstünde artı sayılar demiştik. 0'ın bir üstünde 1 var. 1'in üstünde 2, 3, 4 diye devam eder. Alt tarafında da eksi 1, eksi 2, eksi 3 olarak aşağı doğru da bu ifadem inecek. Yine buraya baktığımda 0'ın üstünde artı 1, alt tarafında eksiler eksi 1, eksi 2, eksi 3 şeklinde konumlandı. Çok kolay bir konu arkadaşlar. Bakın sırasıyla bütün ifadelerdeki sayı doğrularını doldurmuş olduk. Üçüncü soruyla devam ettim arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktım. Aşağıda verilen sayılar arasındaki tam sayıları yazınız demiş. Eksi 5 ile eksi 3 arasında eksi 4 var. Arasında dediği için bu sayıları kabul etmiyoruz arkadaşlar. Eksi 2 ile 1 arasında eksi 2'den 1'e doğru giderken eksi 1 var arkadaşlar. 0 var. Başka var mı? Yok. Eksi 1 ve 0 var. 1'i almıyorum zaten. Eksi 1 ve 0 iki tane sayımız varmış. Eksi 10 ile eksi 1 arasında eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2 bu ifadeler var. Eksi 9'dan eksi 2'ye kadar olan ifadeler. Arasında dediği için bu iki ifadeyi almadım arkadaşlar. Eksi 2 ile 6 arasında, eksi 2 ile 6 arasında eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 5 var. Artı sayıların başına işaret koymayabilirsiniz arkadaşlar. İşaretsizse de o artı olarak kabul edilir. Bunların hepsi artı sayılar işaret koymadığım için. Eksi 20 ile eksi 10 arası eksi 19, eksi 18, eksi 17, eksi 16, eksi 15, eksi 14, eksi 13, eksi 12, eksi 11 olarak bunun cevabı da çıkmış oldu. Bakın 9 tane sayı varmış arada. Devam ettim arkadaşlar.
Eksi 103 ile eksi 100 arası. Eksi 102, eksi 101 var mı başka? Hayır. İki tane ifadem var bu aralıkta. Eksi 1 ile artı 9 arası. Eksi 1'den sonra 0 gelir. 0'dan sonra 1, sağa doğru gittikçe 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'e kadar ifadeleri yazabiliriz bu aralığa. Eksi 2 ile artı 2 arası. Eksi 1 var, 0 var, artı 1 var. Başka da yok arkadaşlar. Eksi 2 ile artı 2 arasında bu üç ifade var. Bu soruları daha rahat çözmek istiyorsanız sayı doğrusunu çizerek de rahatlıkla bu soruları bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok da zor bir konu değil zaten. Aradaki ifadeleri yazmış olduk. Dördüncü soruya geçtim arkadaşlar. Aşağıda sizden istenen tam sayıları sayı doğrusunda her iki tam sayı arasında bir birim kabul ederek yanıtlayınız demiş. Bakalım ne sormuş arkadaşlar. Eksi 8'in bir birim solundaki tam sayı eksi 9'dur. Güzel. Eksi 5'in bir birim sağındaki tam sayı. Bakın eksi 5 burada. Bir sağındaki eksi 4. Sağa doğru eksiler. Bakın bu tarafa eksi 4, eksi 3 şeklinde. Bu tarafa eksi 6 şeklinde gider. Sola doğru gitseydi bu şekilde olurdu. Sağı sorduğu için eksi 5'in sağındaki ilk ifade eksi 4'tür. 0'ın 2 birim solundaki tam sayı. Şuradan yapabiliriz arkadaşlar. 0'ın 2 birim solundaki tam sayı. 0 burada. 2 birim soluna gideceğiz. 1, 2 nereye gitti bakın? Eksi 2'ye. O zaman bu ifadem eksi 2'ymiş. 1'in 3 birim solundaki tam sayı. 1 burada bakın arkadaşlar. 1'in 3 birim solundaki. 1, 2, 3 bakın. O da eksi 2 ifadesine gitti. 1'in 3 birim soluna gittiğimde 1, 2, 3 eksi 2 ifadesine gitmiş oldu. Onun cevabı eksi 2 çıktı. Eksi 15'in 2 birim sağındaki tam sayı. Eksi 15 burada. 2 birim solundaki. Önce 2 birim sağındaki var pardon. Eksi 15'in 2 birim sağındaki. Bakın bu tarafa gitmem lazım. Eksi 14 var. Eksi 13 var. 2 birim dedi. 1, 2, eksi 13'e gelmiş olduk. Solundaki dediğinde eksi 15'in 1, 2 birim sola gittim. Eksi 16 var. Eksi 17 var. Soldaki ifade eksi 17. Sağdaki ifade eksi 13 oldu bakın. Eksi 10'un 5 birim sağındaki ifade. Eksi 10 burada. 5 birim sağında. 1, 2, 3, 4, 5. Eksi 9 var. Eksi 8 var. Eksi 7 var. Eksi 6 var. Eksi 5 var. O zaman 5 birim sağındaki ifade neymiş? Eksi 5 oldu gördüğünüz gibi. 4'ün 7 birim solundaki tam sayı. 4'ü aldık. 7 birim sola gideceğiz. Sola gittiğimde 3 var. 2, 1, 0, Eksi 1, eksi 2, eksi 3. 7 birim oldu mu arkadaşlar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 birim olduğunda nereye gitti bakın arkadaşlar? Eksi 3'e gitmiş oldu. Güzel bir soruymuş. Yine bu soruda da yukarıda olduğu gibi sayı doğrusunu çizerek de rahatlıkla nereye gittiğini bulabilirsiniz arkadaşlar. Biz 4. sorunun cevaplarını vermiş olduk. 5. soruyla devam ettim. Aşağıda verilen tam sayılar arasında kaç tane tam sayı olduğunu yazınız demiş. Burada kaç tane olduğunu yazmış. Diğerlerini de biz bulacağız. Eksi 2 ile 7 arasında 8 taneymiş. Eksi 4 ile 0 arasında eksi 3, eksi 2, eksi 1. Var mı başka arkadaşlar? Yok. O zaman 3 tane. Eksi 12 ile 5 arasında, eksi 12 ile 5 arasında eksi 11, eksi 10, eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4. Bunda biraz fazla var. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 tane. 4. Yani gördüğünüz gibi bu aralıkta biraz fazlaca sayımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane sayımız varmış bu aralıkta gördüğünüz gibi. Diğer ifadem 5 ile 8 arasında 6, 7, başka var mı? Yok. 2 tane arkadaşlar. 6 ve 7 var. Eksi 100 ile eksi 99 arasında bir sayı var mı? Yok arkadaşlar. Eksi 99 ile eksi 100 yan yana iki sayı. Aralarında hiç sayı yok. O yüzden 0 tane yazdık. Eksi 11 ile 1 arasında eksi 10, eksi 9, eksi 8, eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 aldım. 1'i almıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 taneymiş bu aralıktaki sayı sayısı. Tam sayı sayısı. Diğer ifadem eksi 7 ile artı 7 arasında. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'yi almıyorum yine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane. Bu aralıkta 13 tane tam sayı var. Eksi 4 ile 4 arasında son sayım artık. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 var. 3, 6, 7 tane de bu aralıkta tam sayımız varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 5. sorumuzu da çözmüş olduk. Alt tarafa geçtim arkadaşlar. Alıştırmalar kısmına. Birinci sorumuza baktığımda aşağıda verilen ifadelerin tam sayı karşılıklarını yazınız. Yukarıda yapmıştık zaten.
130 TL alacak. Kazanç, kar durumları artı olarak ifade edilir. Artı 130 olarak gösterilecek. 95 TL borç. Borç olumsuz bir ifade, gider olduğu için eksi ile ifade edilir. Eksi 95. Deniz seviyesinin 100 metre yükseklikte. Deniz seviyesi 0 kabul edilir. Yüksek tarafı artı, alt tarafı eksi olarak ifade edilecek. 100 metre yüksekte dediği için artı 100. 45 TL gider. Bakın gider, kayıp, borç ifadeleri, olumsuz ifadeler ve eksi ile ifade edilirdi. Eksi 45 olarak karşımıza geldi. Birinci sorumuzun cevapları da bunlar çıkmış oldu. İkinci sorumuza geçtik. Şekildeki sayı doğrusunda eksi 5 ile 3 noktalar arası 8 parçaya bölünmüştür. Her nokta bir tam sayıya karşılık geldiğine göre A, B, C, D noktalarına karşılık gelen sayıları yazınız demiş. 3'ten geriye doğru gittiğimde 2, 1, 0 olur. 0'dan da eksilerde doğru gidersem eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4 şeklinde eksi 5, eksi 6 diye devam edecek arkadaşlar. Boş kısımları doldurduk bakın. A buradan eksi 4, B eksi 2, C 0, D de artı 2 olarak karşımıza geldi. Artı ifadelerin başına işaret koymasak da olur. İşaret yoksa artı olarak kabul ediliyordu zaten arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Karşılık gelen sayıları bulmuş olduk. İkinci sorumuzun cevapları da bunlar oldu arkadaşlar. Üçüncü sorumuza baktık. Verilen sayı doğrusunda kalp, üçgen, kare sembollerine karşılık gelen tam sayı değerleri aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Eksi 90 var. Bir adım gitti. İkinci adımı gitti. Eksi 100 oldu. Bakın iki adımda 100 ile 10 ilerlediyse o zaman demektir ki bu bir adımda 5 ilerliyor. Yani buraya eksi 95 gelmesi lazım. Her adımda 5 ilerlemiş. Eksi 95. 5 ilerledi. Eksi 100. 5 ilerleyecek. Ne olur? Eksi 105 olur. Yukarıya doğru gidersek de eksi 90'dan 5 geri, geri gittiğimde ne olur arkadaşlar? Eksi 85 olur. Gördüğünüz gibi beşer beşer ilerlediğini bulduktan sonra kalbi, üçgeni ve kareyi bulmuş olduk. Hangi şıkta var arkadaşlar? Kalbin eksi 85 olduğu B ve C'de var. Üçgenin eksi 95 olduğu yine B ve C'de mevcut. Karenin 105, eksi 105 olduğu. Bakın B şıkkında hepsi doğru şekilde verilmiş. Üçüncü sorumuzun cevabı da B şıkkı çıkmış oldu. Kolay bir soruymuş arkadaşlar. Dördüncü sorumuza geçtik. Funda arkadaşı Osman'dan eksi 7 ile 7 arasındaki bir tam sayıyı tutmasını ister. Buna göre Osman'ın tutabileceği tam sayıların tamamını yazınız demiş. Biraz önce de bu soruyu yapmıştık arkadaşlar. Eksi 7 ile 7 arasındaki sayılar. Eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, Artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 5 ve artı 6'yı tutabilir. Eksi 7 ile artı 7 arasında bu ifadeler vardır. Osman'ın tutabileceği tam sayıların tamamını yazmış olduk. Bu ifadeler olacak arkadaşlar. 13 tane ifademiz var Osman'ın tutabileceği. Beşinci sorumla devam ettim ve son sorumuz arkadaşlar. Aşağıda verilen tam sayılardan hangilerinin arasında en az sayıda tam sayı bulunur? Bulalım arkadaşlar. Eksi 5 ile 1 arasında eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0 ifadesi var. Kaç tane? 5 tane A şıkkında. B'de arkadaşlar eksi 8 ile artı 8 arasında 15 tane sayı vardır. Eksi 7, eksi 6, eksi 5, eksi 4, eksi 3 diye devam eden. Eksi 2, eksi 1, 0, artı 1, artı 2, artı 3, artı 4, artı 5, artı 6, artı 7, artı 7'ye kadar. Tamam. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane sayımız var. Zaten bu elendi. 5 var burada. 15 daha çok sayı, daha fazla bir sayı çıktı. 83 ile 80 arasında eksi 82 var. Eksi 81 var arkadaşlar. 2 tane bakın. Şu an en az bu. 502 ile 503 arasında var mı sayı arkadaşlar? Eksi 502 ile 503 arasında. Hayır yok. 0 tane. En az sayıda olanı sormuştu. D şıkkında bakın hiç aralarında sayı yok. En az sayıda olan da D şıkkımız çıkmış oldu. Gördüğünüz gibi diğer ifadelerde daha fazla sayıda vardı. İlk kısmımız bitti arkadaşlar. Buradaki bütün soruları çözmüş olduk. Umarım hepsi anlaşılmıştır. Anlaşılmayan kısımları tekrardan yorum kısmından bizlere sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.